Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde kış aylarının vazgeçilmezi tahinli kekimiz var. Malzemelerimiz dört adet yumurta, iki çay bardağı toz şeker, bir buçuk çay bardağı sıvı yağ, dört çay bardağı süt, yeteri kadar un, iki adet kabartma tozu, iki adet şekerli vanilin, bir çay bardağı tahin, bir çay bardağı pekmez. Evet arkadaşlar, kekimizi yapmaya başlayalım. Evet, bütün malzemelerimizi sırasıyla ekledik. Sırada tepsimizi yağlayıp kekimizin harcını döküp daha sonra üzerine tahin gezdireceğiz. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında kekimizi yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişireceğiz. Bu fırından fırına değişiklik gösterir. Evet, kekim yaklaşık yarım saat kadar pişti. İlk sıcağı çıkan kekimi yavaş yavaş pekmezimize ekliyoruz. Evet, kekimizin son hali bu şekilde görüyorsunuz. Çok güzel bir kekimiz oldu. Üzeri böyle sanki karamelize edilmiş gibi. Şunu eklemek istiyorum. Ben keki elle çırpıyorum fark ettiyseniz. Çünkü elle çırptığımız keklerimizde o yoğun yumurta kokusu olmuyor. Ben mikser var evimizde, mikseri kullanmıyorum. Çünkü mikserle çırptığımda kek bu şekilde istediğim gibi kabarmıyor. Ayrıyetten de yumurta kokusu geliyor. Ama bunda olmuyor. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.